Son Mühür ekranlarından günaydın, gün başlıyor. Saatlerimiz onu gösteriyor. Hafta içi her gün olduğu gibi sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Günü gündemi değerlendiriyoruz. Epeydir bir süredir seçim gündemiyle birlikte değerli konuklarımızı yine bu stüdyoda ağırlamaya devam ediyoruz bildiğiniz üzere. Tam biz ilk turda artık bu süreç bitecek, bundan sonraki e, dönemde neler yaşanır, hangi projeler konuşulur diye konuşacağımızı tahmin ederken seçim ikinci tura kaldı. Seçime de son üç gün kaldı. Dolayısıyla bizler de hem İzmir özelinde bir takım değerlendirmelerde bulunalım, hem de genel anlamıyla siyaseti ve seçim havasını değerlendirelim istedik. İYİ Parti İzmir İl Başkanı Sinan Bezircilioğlu bizimle birlikte stüdyomuzda. Hoş geldiniz, günaydın.
Ayşegül Hanım.
Seçimden önce sizle bir araya gelmiştik.
Evet. Evet.
Ee, bitmiyor.
Seçimler bitmiyor.
Hangi seçim derseniz eğer il başkanlığı seçiminin hemen sonrası, e, genel seçimin de hemen öncesi.
Hemen öncesi.
O ortada bir araya gelmiştik ama sizle yayın öncesi de konuştuk. Herhalde dedim üç beş aylık süreçte siz bir beş yıl yaşadınız gibi <laughs> gibi görünüyor.
Beş yıllık te- tecrübe yaşadık. Evet. Evet. Her gün yaşamaya devam ediyoruz.
Doğru. İzmir özeliyle ben başlayalım istiyorum.
Tabii ki.
İYİ Parti İzmir'de birinci bölgeden iki, ikinci bölgeden bir, yani toplamda üç vekil çıkardı. Hatta sizin bir dönem itirazınız olmuştu ilk seçim sonuçlarında.
Evet. İkinci bölgeyle ilgili.
Evet, ikinci bölgeyle ilgili. Bir itiraz daha var mı ee, bilmiyorum ama
Yok, şu anda e, o maddi hatalara bakılıyor ama yurt dışından gelen oylarla biraz e, o kapatmaya çalıştığımız makası maalesef kapatamadık.
evet, şimdi genel bir değerlendirelim. Yani İzmirli seçmen, e, daha doğrusu seçmen tabii genel olarak sandıktan bir mesaj vermek ister siyasilere. Bunu doğru okuyabilmek önemli. Çünkü ardından da gelecek bir yerel seçim var. Doğru e, okuyabilen zannediyorum ki yerel seçimde de avantajlı bir yola doğru girmiş olacak. Ee, İzmirli seçmen ne dedi? İYİ Parti İzmir'deki hedeflerinin ne kadarını gerçekleştirdi ve sonuçları nasıl yorumluyor?
Öncelikle size ve Son Mühür ailesine bize kendimizi ifade etme imkanı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bu zamana kadar getirmiş olduğunuz başarılı yayın hayatını bundan sonra da aynı şekilde devam ettireceğinizi temenni ederim. Ee, tabii ki enteresan bir seçim yaşadık. Ee, seçimde hem milletvekilleri e, listeleri hem de Cumhurbaşkanı adayları e, yarıştı. E, pratikte oy vermenin dahi çok zor olduğu, hani o büyük oy pusulalarını zarfa sığdırmanın bile çok zor olduğu, e, katlama sanatı gelişen, e, milyonun üzerine e, geçersiz oy çıkan zorlu bir seçim süreci oldu.
Katlama sanatı gelişti. <laughs> Evet.
E, tabii bu sürecin sonunda da İzmir özelinde konuşmak gerekirse İzmir'de oyunu arttıran ve milletvekili sayısını arttıran tek parti İYİ Parti oldu. Bu açıdan tabii bizim için önemli bir sonuç, e, önemsenecek bir sonuç. Tabii ki hedeflerimiz daha yukarıdaydı, beklentilerimiz daha yukarıdaydı. Her zaman söylediğimiz gibi İYİ Parti İzmir'de, e, İzmir siyasi ikliminde en kolay büyüyecek, filizlenecek, boyatacak e, bir parti. İYİ Parti'nin yapısıyla İzmir'in yapısı birbirine uyuyor. İki şehrimiz de partimiz de makul ağırlıklı bir e, yapıda olduğu için İYİ Parti ile İzmir'in e, yapısı çok uygun ve e, bunun da neticesinde umduğumuz kadar olmasa da İzmir'de bir oy artışımız ve milletvekili sayısında artışımız oldu. Önümüzdeki dönemlerde bu artışın daha da hızlanarak, daha da katlanarak artacağından hiç şüphemiz yok. Tabii değişik bir konjektürde girdik seçimlere. Bunu sırf İYİ Parti, yani sırf İzmir özelinde düşünmemek lazım. Türkiye çapında bir ittifaklar mücadelesi oldu. Onun dışında tabii ki e, farklı Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin e, etkisi oldu. E, bunları ele aldığımızda tabii ki e, İYİ Parti'nin e, pozisyonu, başarısı sadece parti içi değil, parti dışında da iç, içinde bulunduğu ittifakın ve diğer bileşenlerin, diğer e, siyasi etkenlerin e, çerçevesinde incelemek gerekiyor. Bu bağlamda baktığımızda da bence İzmir'de e, birazcık yaralı girdiğimiz bu üç altı Mart sürecinde çok ciddi hak etmediğimiz tepkiler, algı operasyonları ve karalamalarla karşı karşıya kaldık. Ama yaralı girdiğimiz bu seçimden e, başarıyla çıktığımız için de ben e, huzurunuzda İzmir e, halkına, vatandaşlarımıza, hemşerilerimize teşekkür etmek istiyorum. İYİ Parti'yi yükselterek, milletvekili sayımızı arttırarak bu seçimden çıkmamızı sağladılar. E, başta teşkilatlarımız olmak üzere milletvekili adaylarımız, sahada çalışan neferlerimize ve bize teveccüh gösteren İzmirli misafir, e, hemşerilerimize, İzmirli e, seçmenlerimize de teşekkürlerimi sunuyorum.
Şimdi seçim e, atmosferine doğru e, genel anlamda tartışmalar e, te- terör üzerineydi. E, ama biz seçim sonucunda e, seçmenin sanki daha doğrusu milliyetçi seçmenin daha belirleyici ve kilit rol oynadığını gördük. Seçmen e, milliyetçilik vurgusunun içinde olduğu bir takım beklentiler içerisinde gibi görünüyor. Sizce de e, belirleyici yine ikinci turda da milliyetçi e, seçmen mi olacak?
Milliyetçi seçmen da, ya da daha doğrusu Bu konuda hassasiyeti olan, milli hassasiyet olan Türkiye'de e, Türk milleti zaten milliyetçi bir millettir. Türk olmaktan gurur duyan bir milletizdir. Bunu da her zaman dile getiririz. Burada tabii en büyük sıkıntılardan biri son sekiz on senedir ülkenin demografik yapısıyla ilgili kontrolsüzce, geleceği düşünmeden çok yanlış adımlar atılarak milyonlarca göçmeni, milyonlarca e, kontrolsüz ve kaçak göçmeni e, ülkeye sokulması ve bunun da ileriki dönemler için, gelecek on yıllar için çok büyük bir tehdit e, haline gelmesidir. Bu konuda milletimiz e, ciddi anlamda e, hassasiyet göstermektedir. Burada mesela üçüncü e, Cumhurbaşkanı adayı Sayın Sinan Oğan'a verilen oyların çok büyük bir kısmı ve tabii ki Zafer Partisi'ne verilen oyların çok büyük bir kısmı ve tabii ki Millet İttifakı'na verilen oylarda da bu e, göçmen hassasiyeti ve ülkenin demografik yapısının ilecek, gelecekte, ileride e, sıkıntıya düşmesine istinaden e, milletimizin, halkımızın göstermiş olduğu bir hassasiyet olarak görüyorum.
Hı hı.
E, bu turda da bu e, yeri gelmişken söyleyeyim, beş beş buçuk puanlık bir e, oy oranı her ne kadar Sinan Bey kişisel olarak Cumhur İttifakı'na destek vermiş olsa da Sinan Bey'e ve e, Ümit Özdağ Beyefendi'ye, başkanı partisine verilen oyların çok büyük bir kısmı, tamamına yakınının Millet İttifakı'na e, verileceğini düşünüyorum. Çünkü Sayın Tayyip Erdoğan e, politikalarını beğenmiş olsaydı Sinan Oğan'a oy veren vatandaşlarımız zaten direkt Tayyip Bey'e oy verirdi. Ama demek ki onlar da bizler gibi e, mevcut iktidarın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın politikalarını beğenmiyorlar, tasvip etmiyorlar. Millet İttifakı'na oy veren kitlelerle Sinan Bey'e oy veren kitleler, yani seçmenler, milyonların gelecek kaygısı, memleket, memlekette olan, memleketin geleceğine, çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğine olan kaygıları ortak.
Birbirlerine daha mı yakın diyorsunuz?
Burada artık iş başka bir boyuta geçiyor. Ayşegül Hanım, kimi seçeceğimizden ziyade kimi seçtirmeyeceğimiz noktasına gidiyor bu seçimler. Ve bu ortak kaygılar çerçevesinde de her bir bireyi ele aldığımızda e, Sinan Oğan Bey'e oy veren beş beş buçuk puanlık kesimin kesinlikle Sayın Kılıçdaroğlu'na oy vereceğinden düşünüyorum.
Çünkü şimdi o kesim de tartışılmıştı, Sinan Oğan e, hangi tarafa destek verecek?